Peki şimdi cisimle eğik düzlem arasında sürtünmeli bir yüzey olduğunu düşünelim. Şimdi iki tane katsayı değerimiz var. Bunlardan bir tanesi mü statik, bir tanesi de mü kinetik. Cisim durgun halde ise mü statiği bir hıza sahip oluyorsa eğik düzlem üzerinde de o zaman mü kinetiği kullanacağız F friction için. Şimdi burada durum şu. Birinci durumumuz. Velev ki mg sin theta eğik düzlemde aşağıya doğru olan kuvvet. Peki F friction ilk anda neye göre hesaplayacağız? İlk önce mü statiğe göre hesaplayacağız. Mü statik çarpı buradan n dediğimizde n neye eşit olmuş olacak? Eğik düzleme etki eden, yüzeyine etki eden kuvvetler ne? M çarpı A çarpı sin theta artı mg çarpı cos theta'dır. Şimdi biz bu ikisini karşılaştıracağız. Acaba hangisi büyük? Diyelim ki mg sin theta daha büyük. Mg sin theta daha büyükse cisim aşağıya doğru hareket etmek isteyecektir. Peki bizim F friction'ımız mg sin theta daha büyükse F friction'ımız o zaman sola doğru olacaktır. F friction'ımız sola doğru olduğu vakit bizim net kuvvetimiz ne çıkacak? Mg sin theta Mg sin theta eksi mu statik çarpı ma sin theta artı mg cos theta eşit olacaktır m çarpı a'ya. Bir de şeyimiz var. Bir de şununla toplamamız gerekiyor. Artı m çarpı a çarpı cos theta var. Yukarıya doğru olan kuvvet. Tamam. M çarpı A olacaktır. Yani aşağıya doğru mg sin theta var. Yukarıya doğru bir defa F friction burası. F friction'la m çarpı a çarpı cos theta'nın toplamı mg sin theta'dan <coughs> küçükse o zaman m çarpı a'ya eşit olacak. Bu denklemi elde edeceğiz. Peki denge durumu olursa, yani cisimde bir hızlanma olmazsa, yani ivmesi sıfır olursa, o zaman ikinci durumda mg sin theta eksi bir kaymıyorsa, ne aşağıya iniyor ne yukarı çıkıyorsa, o zaman hızında bir değişiklik yoksa, bir ivmelenme söz konusu değilse, o zaman burası m çarpı sıfırdan, yani koca bir sıfır olacak. Ve bu durumda da mg çarpı sin theta eşit olmuş olacak. Bu ikinci durum denge hali. Birinci durumda cisim eğik düzlem üzerinde aşağıya doğru kayıyor. Üçüncü durumumuza baktığımızda velev ki m çarpı a çarpı cos theta baskın gelecek. Neye baskın gelecek? M çarpı a çarpı cos theta Büyükse mg sin theta artı F friction'dan. Bu sefer cisim eğik düzlem üzerinde yukarıya doğru hareket etmek isteyecek. O zaman cisim üzerindeki net kuvvet mg çarpı sin theta. Yani bu arada hareket ettiğinde mü kinetiği kullanacağız. Onu doğru yazayım. Mü kinetik olacak buralar. Çünkü bir ivmelenme olduğunda sistem dinamik hale geliyor. Bir kinetik enerjisi ortaya çıkıyor. O yüzden mü kinetikle yapacağız onu. Ama ilk başta şurada mü statiği kullanıyoruz. Yani mü statik daha büyük bir şey olduğu için yani o kuvveti aşacak mı aşamayacak mı? Buna bakacağız. Daha sonrasında sistem bir ivme kazanmaya başladığı an yani biz o zaman mü kinetiği kullanacağız. Evet, ma çarpı cos theta mg sin theta. Cisim yukarıya doğru giderken ne olacaktır? Cisim yukarıya doğru giderken eğer ki cisim yukarıya doğru giderse F friction aşağıya doğru olacaktır. O yüzden mg sin theta ile F friction birlikte olacak. Ma çarpı cos theta'dan çıkarılacak. Bu da m çarpı A'ya eşit olacak. 3 durum var yani. Birinci durumda mg sin theta F friction ile ma çarpı cos theta'ya baskın. O yüzden cisim aşağıya doğru ilerliyor. Tabi ilk kontrol edeceğimiz nokta da şu yuvarlak içerisinde şu mg çarpı sin theta F friction'ı bulurken ilk an için yani kontrol ederken mü statiği kullanacağız. Mg sin theta F friction'la ma çarpı cos theta'dan daha büyükse o zaman net kuvveti bulmak istiyorsak cisim üzerindeki mg sin theta'dan Şu kısmı çıkarıyorsunuz. O da MA çarpı MA'ya eşit oluyor. İkinci durumda denge hali. Denge halinde o zaman denge halinde de şurayı yanlış yazıyoruz. Denge hali olduğu için burayı da mü statik olarak kullanmamız gerekiyor. Çünkü denge bir ivmelenme yok. Bir kinetik durum yok. Tamam. Üçüncü duruma baktığımızda bu sefer MA çarpı cos theta baskın gelebilir. Neye göre? MG sin theta artı F friction'a göre. Bu sefer de MA çarpı cos theta'dan MG sin theta ile F friction'ın toplamını çıkararak net kuvveti buluyoruz. Bu üç duruma dikkat etmek lazım.